Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saatte. Bugün Saber Roblox'u Saber Simülasyon oynuyoruz. O nedir arkadaşlar? Yani e, kılıç simülasyonu arkadaşlar. Buna gücünü sat ve marketten D N A'yı veya sınıf değiştir. Tamam. Gücünü, gücümü sattım. Aha. Tek tıklayışta kaç? Beşer beşer veriyor. Tamam anam. Anına kestiler ya beni. Burası demek ki güvenli bölge değil. Ama buradan çıktığımızda gücünü, gücümüzü satıyoruz. Evet, sıkı yeni kılıç, kılıç, kılıçlardan. Bu ne? Şimdi satın al. Evet, tamam. Aa, burası güvenli yer olmuş. Burası ne acaba? Herhalde burası silahlar bölümü, silahlar. Aa, on tane yüz tane şey almışız. Tamam, süper. Şimdi ben anlamadım ha. E, bir yumruk. Yumruk istiyor. Neyse. Gücümü ben yeter ki kasayım. Heh. iki yüz yirmi altı T L'miz var. iki K oha, bu ne biçim pahalı şey. beş K istiyor. Yani öldürmeyin bir kere. Ha, düşürdüler düşürdüler. Yok lan, öldüler. Her türlü şey yapıyorsunuz. Daha on bir saat var. Tamam. Saat. Arkadaşlar bu oyunda tek ben kılıç falan almayacağım arkadaşlar. Tek ben satacağım arkadaşlar. Bir sürü paramız olsun diye. Oğlum ne ara gücümü şey oluyor. Tamam. Hemen hızlı doluyor arkadaşlar. Tamam. Her an beni öldürebilirler. Güvenli bölge. Bakalım arkadaşlar shop'tan. Tamam dur. Bakalım şu karşıda shop var arkadaşlar. Oraya gidelim. Bu ne? Draw. Ne şura var arkadaşlar bakalım. Bu items. Yani bakalım. Yani eşya al diyor. Ha, efektler bir K falan yok. Pahalılar bunlar. Ben şöyle kasayım. Bunlar hemencik doluyor yani biz o iyi atladık. Buna hemen doluyor. Yükselt. Oo, iyi yere geldik. Tamam. Shop'tan yükselt. Yükselt. E, yükseltemiyorum.
Nasıl bir yere geldik la biz? Shop'tan alakalı shop'u buradaymış. Yani yükselteceğim ben. kırk beş T L istiyor lan bunlar. yüz doksan, üç yüz on beş. Yani kalmayan para yok. Ne? Güç sat. Tamam. Sat bakayım. Olmuyor yani doluyor bunlar. Şey yapmasak da. O anında otuz gün yükseltmemiz lazım. Ha, her an yükseltmemiş lazım. Yükseltmemiz lazım bunu. Nerede yükselteceğiz? Aa, burada petler var. Bakalım. İlk önce petlere bakalım. İyi sapladık. Bakalım. üç aç. Open. Ee, bakalım. Ha. Auto otuz K istiyor. elli K. Buna kaç istiyor? beş K. Bu da beş yüz istiyor. Yok, petleri alamayız arkadaşlar. Ee, sat diyelim. Tamam. Hemen. Ee, nerede bakalım? Bizim şeyimiz nerede? Ee, kapasite yani güçlendirme yerimiz nerede? Arkadaşlar hemen şunu da satalım. Hemen sat. Sat. Hı. Ne burada? Skill shop basit. Arkadaşlar bunu alamıyoruz. Bu neden almamıza izin vermiyor anlamıyorum. Onu anlamıyorum. Neyse. Böyle. Bunu alaraktan şöyle. Tamam, böyle kasarız biz. Teker teker silahları alalım. Arkadaşlar buraya girelim. Açıkmış burası. Bizi ışınlamamız gerekmiyor mu? Neyse. Hemen. Şöyle. Bunlar direkten yapıyor. Şöyle shop'tan zıpla zıpla. Hop. Bu kaç diyor? altı diyor. D N A. He, güç buradaymış bak. on beş T L'ye.
yetmiş beş. Evet arkadaşlar. bir K'ya ulaştık. Bunlarla. Allah'tan onun yerlerini de öğrendik arkadaşlar. altı yüz elli, sekiz yüz elli bir güzel. Ee, hemen şöyle. Sınıf ne oluyor? Hem iki milyon istiyor hem de iki tane güç puanı istiyor. Ama ben bunu üç yüz yetmiş beş. Evet, tamam, sekiz yüz T L yaratırız biz. Bize sıkıntı yok. En güçlü kılıcımız var sonuçta. Ve elli elli ama acam kurtulur. yüz güce ulaştık arkadaşlar. beş K oha. Hadi. Geç oğlum geç. Bana ne? Oğlum maşallah beni şaşırttınız. Nerede olduğunu unutma. Heh. bin elli üç. Burayı boş ver. Hemen en güçlü şeyimizi almaya gidelim. Artı elli artı elli alıyoruz. Hop. Hopa. Şimdi en güçlü silahımız altı yüz T L. Bir de sekiz yüz T L idi. Tamam, bu da iki bin yüz yirmi beş T L. Diğer kılıç için kaç T L istiyor? Işın kılıcıymış. bin iki yok. Evet, bin iki T L istiyor, tamam. seksen seksen vuruyor, tamam. Lan onu niye öldürüyorsunuz beni anlamadım. Aa, bin K gücü ulaştığım için şey yaptı. Lan oğlum bir şeye götürün lan. Aa, ben hala ne yapmışım? Hemen şöyle. dört bin lira öğretmeye çalışacağız. Tamam, bas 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 bas. Heh. Tamam, başka basma. E bu dur da sataydım ya abla, ne sattım. on dakika M R H D Games on dakika, he. on dakika kalma süresi. He. Yani şuna gideyim ben. Savaş.
Gel bakayım, gel, gel, gel. Eksi bir, eksi bir, eksi, eksi bir. Aa, savaş, savaş, savaş. Saldır, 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 saldır. Hop. Öldür, öldür. Öldür, öldür. Neyse ben buraya bulaşmayayım. Hop. Şöyle takları ata ata millet beni öldürmeden geldi buraya. bin iki T L istiyordu, buraya alalım. D N A'mızı alalım. iki bin yüz yirmi beş T L'ye. bin T L'miz kaldı ve bunu boş ver. Tamam. iki milyon iki bin T L. Tamam, noob'tuk lan artık. Noob'dan bir tane seviye geçeceğiz bakalım. Hop. Ve ben hemen öldürebilir. beş bin liramız oldu. Hemen noob'luktan apre, agresif. Evet. Nasıl lan? He, iki milyon. Ee, tamam. Bunu kullandık. Şimdi satın al. Ha. üç bin istiyor. Tamam. yüz altmış beş, yüz altmış beş tamam. Orada yap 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 yap. Hemen hop kaç kaç kaç. Heh. Adamlar, insanlar bizi öldürmeden hop şöyle. Tamam. D N A'mız üç bin şey D N A iki, yeşil D N A iki. Tamam. üç bin yedi yüz dört tamam. Alırız hemen. Hop. Tamam, dört bin lira oldu. Hep para, güçler, paralar yağıyor. Hep tamam, iyi geliştik. Oyunu biraz öğrendik. Tamam. Baba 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 baba. Kimseye kesemiyoruz. Güzel. Güzel yani kesemiyoruz. Çok güzel. Kesme, millet biz kessin. Biz kesmeyelim onları. Hop. Kas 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 kas. Evet, hemen shop'a gidelim. beş bin lirayı al. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.